Keşke ayağa kalksalardı. Hadi H D P'yi bir yana koydum. Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk'ün, bu ülkenin kurucusunun partisinin koltuğunda oturan milletvekilleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı'nın karşısında ayağa kalkmalıydı. Kim olursa olsun Cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti'ni tüm dünya için temsil ediyor ve ayağa kalkılması gerekiyor. Benim fikri görüşüm. Bugün bu meclis tekrar toplandıysa, tekrar demokratik bir seçim yapıldıysa, tekrar Cumhurbaşkanı bakanlar seçildiyse, bütün dünya basını gelip bu anları gözlemlediyse kimin sayesinde? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde. Bu bilinci hiçbir zaman kaybetmiyoruz, kaybetmeyeceğiz, kaybettirmeyeceğiz. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan da ilk iş olarak dün Anıtkabir'deydi. Anıtkabir'e geldi, Atatürk'ün anıtına çıktı, çelengini bıraktı, Anıtkabir özel defterini imzaladı. Bu ülkeyi yükseltmeye, yüceltmeye devam edeceğiz dedi.